Biz Sümerlerin bu Asya içlerinden, mesela burada belki biraz daha görünüyor. Mesela Afganistan, Herat, özellikle Herat civarı falan. Büyük ihtimalle Sümerlerin geldiği, Mezopotamya'ya geldiği ana coğrafya burası. Yani herhalde milattan önce 4000'lerden bir tık önce bu adamların yaşadığı coğrafya bu Afganistan'ın batısı coğrafyası. Şimdi biz Sümerlerin niye buralara kadar uzandığını ya da ana coğrafyaların niye orası olduğunu birkaç ayrı şeyden biliyoruz. Gerekirse onlar üzerinde de işte dilleri falan onlardan da biliyoruz ama bildiğimiz noktalardan biri de şu. Bu Sümerler'de çok önemli olan ziggurat, yani tapınaklar. Bütün tapınaklar ziggurat değil ama ziggurat da önemli tapınak.
Yani şu piramide benzer.
Evet.
Görüntüsünü de ekrana taşırlar şimdi.
Evet.
Ha, yani evet.
Bunlar. Evet. Bu
Tabii yukarıdan bakınca belki çok piramide benzemiyor ama hani alttan bakınca böyle biraz daha piramitvari bunların tapınakları.
evet. Evet. Zigguratlar sadece Sümer coğrafyasında yok. Bir kısmı daha eski olmak üzere İç Asya coğrafyasında var. Yani o Afganistan'ın batı coğrafyasının, Hazar'ın biraz güneyinde falan. Bu Sümerlerin o taraftan geldiğine dair işaretlerden bir tanesi. Tabii zigguratlar genellikle, tabii şöyle, ziggurat çoğunlukla ay tanrısına adanmış, Utu veya Sin, yani ay tanrısına adanmış. Ya genelde aslında kozmogonik varlıklara adanıyor ama tanrılar, astral tanrılar ama çoğunlukla evet, evet.
Yani bunların güneş tanrısı, ay tanrısı, mesela yıldız tanrısı gibi hani gök tanrı filan öyle öyle mi?
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Bu az önce saydığımız Anunnaki mi o?
Yani evet, evet.
Ha.
Yani yani mesela ay tanrısı, o da Anunnakilerin içerisinde. Yani o da büyük tanrılardan biri. Şimdi Sümerler'de ve daha sonra Akatlar'da, Mezopotamya'da her tanrı için tapınak var. Yani hani bu veya buna benzer başka tapınaklar. Fakat özellikle zigguratlar hem Sümerler döneminde hem Sümerlerden sonra Akatlılar, yani Semitikler döneminde Mezopotamya'da inşa edilmeye devam ediyor. Ve zigguratların ne derler, adandığı ana tanrı aslında aydır. Yani ay kültünün egemen olduğu tapınaklardır bunlar.
Ne yapıyor bu tapınağa girince?
Bu tapınaklar, bunlar şimdi mimari olarak, önce biraz oradan bahsedeyim. Şimdi mimari olarak bunlar çoğunlukla kare şeklinde veya kareye yakın dikdörtgen belki. Bu tabii bizim muhtemelen Urfa'da, Harran'da, Emeviler dönemindeki caminin altında da büyük ihtimalle bir Sümer zigguratı vardı. Irak'ta <clears throat> çok var.
Susa yani İran'ın doğusunda çok var. Afganistan'da var. Türkmenistan'ın altında var. Özbekistan'da falan da var. Şimdi bunlar genellikle böyle dikdörtgenimsi yapılar ve 7 basamaklılar. Yani aslında hepsi 7 basamaklı değil. 4 ve 3 de var. Mesela Susa'daki yanlış hatırlamıyorsam ya 4 ya 3'tür. Ama çoğunlukla 7 basamaklı. Bu 7 basamaklı olması çok büyük ihtimalle kozmogonik olarak yani evrenin şeması, 7 katlı bir evren yani. Büyük ihtimalle bir yanıyla onu temsil ediyor.
Bu çok enteresan. Hı hı.
Tabii zigguratlarla ilgili bizim elimizde az çok çivi yazılı metinler var. Yani
Yine seyirci sorumuzdu bu. Onu hemen yönelteceğim. Metin Bey'den gelmişti. Sümerler etiketiyle bu zigguratların 7 katlı olduğu 7 sayısının Sümerler'de kutsal kabul edildiği anlamına mı geliyor diye sormuştu.
ya şöyle 7 tabii çok numerolojik ve arketipsel bir sayı. Yani her kültürde var neredeyse. Ama Mezopotamya'da önemli tabii. Yani 7 gün hakikaten önemli. İşte hani İsrailoğullarında da 7. gün yani Şabat günü hani bugün Yahudilerde hala yapılan ritüel de aslında Mezopotamya'daki eski bir ay bayramının biraz Yahudileşmiş halidir. 7. gün bayramı şeyde Mezopotamya'da.
Yani bir şey yapmıyorlar. Mesela teknolojik alet kullanmıyor Yahudiler.
Evet, evet.
Bunlar ne yapmıyor?
Burada da o gün yani 7.
Çalışmıyor.
gün ay sadece aya ritüel yapıyorsun. Yani biraz benziyor man.
Ne yapıyorsun?
Yani ha, onlara gelirim yani. Ritüel. Ama önce bir konumunu, durumunu şey yapayım, belirleyeyim.
<laughs> Yani klasik bir evet yani önce bir oturtacağız temeli.
Yani ben akademik kafa var ya yani. <laughs> Ya o şey, o da hani seyircileri düşünüyor.
Allah'ım program o kadar uzun olsa vallahi otur anlat, istediğini anlat.
<laughs> Tamam o zaman sen sor ben söyleyeyim, tamam problem yok.
Ha.